Arkadaşlar lys tahmin videolarımıza devam ediyoruz. Şimdi her sene sordukları bir soru tarzı daha var. Özellikle son zamanlarda çok sık sordukları bir soru tarzı daha var. Bu soru tarzı da serilerle ilgili arkadaşlar. Verilen şekillerin toplam alanını istedikleri, arka arkaya şekiller verdikleri, yani bildiğimiz serinin şekil sorularından arkadaşlar. Şimdi serinin şekil soruları olunca bunun aslında iki versiyonu var. Birisi iki farklı şekil bir tekrar eder. Bir kare tekrar eder, bir daire tekrar eder. İki farklı şekil vardır. Bunlar tekrar eder. İkisinin alanını ayrı ayrı hesaplamamız gerekir. Veya tek bir şekil sadece üçgenler tekrar eder. Bu üçgenlerin alanlarının toplamını bulmaya çalışırız. Şimdi ilkine bakalım arkadaşlar. Kenar uzunluğu 12 birim olan, ABCD karesinin içine dikdörtgen kenarlarını karenin kenarlarına teğet alacak şekilde bir çember çiziyoruz. Çemberin içine tekrar bir kare çiziyoruz. Tekrar çember, tekrar kare, tekrar çember. Bu şekilde sonsuza kadar gittiğimizde sonsuza dek tekrarlandığında oluşan tüm karelerin ve dairelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Arkadaşlar burada benim yapacağım şu var. Öncelikle karelerin alanlarını bulalım mı? Önce kareleri bulalım. Sonra çemberleri bulalım, toplayalım. Öncelikle karelerin alanlarını bulacaksın. Baştan iki tane karenin alanını hesapla. En dıştaki karenin alanı kaç? 144. Zaten kolay bir soru. İçerideki karenin alanı kaç olur arkadaşlar? Bakın. En dışarıdaki çemberin yarıçapı 6 olur değil mi? Çemberin yarıçapı 6. Dolayısıyla şu da çemberin yarıçapıdır. 6'dır. Dolayısıyla şurası da çemberin yarıçapıdır. 6'dır. Ben burada neyi buldum? İçerideki karenin köşegenini buldum. İçerideki karenin köşegeni 12. O zaman köşegeni 12 ise dik kenarlarından bir tanesi 6 kök 2. Diğeri de 6 kök 2. Güzel. Bir kenar 6 kök 2 olan karenin alanı nedir? 6 kök 2'nin karesi 6 kök 2'nin karesi 36, 72. Güzel. İlk iki tane karenin alanını buluyorsun bu şekilde. İlk karenin alanı 144. Diğeri 72. Diğeri her seferinde yarıya mı düşüyor? Evet, yarıya düşüyor. 36 yeterli. Çok yazmama gerek yok. Sonsuza kadar gidecek. İlk baştaki sayının parantezini alıyorsun bunu. Bunu ilk baştaki sayının parantezini alıyorsun. 144 parantezini aldın. 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 artı diye devam ediyor. Peki böyle bir serinin toplamı nasıldı? Şu 144 dursun dışarıda. 1 eksi r bölü 1 bölü 1 eksi r, pardon 1 bölü 1 eksi r'ydi. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2. Bu toplamın sonucu arkadaşlar. Yani 144 duruyor. 1 bölü 1 bölü 2'den 2. 288 tüm karelerin alanlarının toplamı yaptı. Kareleri bu şekilde buldum. Aynı şekilde çemberlerin, dairelerin alanlarını da bulacağım ve ikisini toplayacağım. Şimdi dairelerin alanlarına geçelim arkadaşlar. Dairelerin alanlarına baktığımda ilk dairenin yarıçapı ne kadardı? Zaten az önce bulmuştum, 6. Alanı 36 pi. Pi r kareden. İkinci dairenin yarıçapını bulmak için şu bakın ikinci karenin kenar uzunluğunu 6 kök 2 bulmuştum. Yani ikinci dairenin çapı 6 kök 2. Dolayısıyla 3 kök 2, 3 kök 2, ikinci dairenin yarıçapı 3 kök 2. 3 kök 2, 3 kök 2'nin karesi 18. İkinci dairenin alanı 18 pi. Yeter. Yarıya düşüyor. Üçüncüsü de 9 pi falan o zaman. O zaman 36 pi parantezini aldım. Aynı işlem mi? 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 diye gidiyor. Bunun sonucunu az önce bulmuştuk. 36 pi 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2'den 2 çıkıyordu burası. 72 pi oldu. 72 pi oldu. Tüm dairelerin alanlarının toplamı. Karelerin ve dairelerin alanları toplamı kaçtır? O zaman bizim sorumuzun cevabı ne oldu? 288 artı 72 pi. İkili bir soru sordularsa bu şekilde bu ikisini ayrı ayrı hesaplamak durumundayım arkadaşlar. Başka soru tarzımız evet bu var. Burada da üçgenlerin alanlarının toplamını soruyor. Her biri ikizkenar üçgen. Taban uzunlukları sırasıyla yarıya düşüyor. 4, 2, 1, 1 bölü 2 diye devam edecek. Ve üçgenlerin tepe noktalarının bulunduğu doğru var elimizde. Şimdi biz burada iki tane üçgenin alanını az önceki mantıkla iki tane üçgenin alanını bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi iki tane üçgenin alanını bulmak istiyorsam şu ikizkenar üçgen dik çizdiğimde tam ortaya gelecek. 2, 2. O zaman D noktasını bulabilirim. D noktasının apsisi 2. D noktasının apsisi 2 ise 2y eşittir 8 eksi 2'den y eşittir 3 olur. Koordinatı 3. Şimdi ikinci üçgenin de alanını hesaplamak isteyeceğim. Hadi onu da bulalım bulmuşken. Buradan dik indiğimde burası 1 1 ayrılacak. Şu uzunluk ne kadar oldu? 5. Burası 5. 2, 4, 5 bakın. O zaman E noktasının apsisi 5. E noktasının apsisi 5 ise ordinatı ne olur? 2y eşittir 8 eksi 5'ten y eşittir 3 bölü 2 olur. Ordinatı 3 bölü 2 olur.
İlk üçgenin alanını bulalım. İlk üçgenin alanı. Nedir arkadaşlar ilk üçgenimizin alanı? Taban uzunluğu 4. Yüksekliğimiz 4. Artı çarpı taban uzunluğumuz 4. Yüksekliğimiz 3 bölü 2'den 6 ilk üçgenimizin alanı. İkinci üçgenimizin alanına bakalım. Taban uzunluğumuz 2. Yüksekliğimiz 3 bölü 2 bölü 2'den 6 bölü 4 ikinci üçgenimizin alanı. Yani ne oluyor? Her seferinde 4'te 1'ine iniyor. Her seferinde alanlar 4'te 1'ine iniyor. Bu şekilde sonsuz bir serinin toplamını hesaplamaya çalışalım şimdi. 6. İlk üçgenimizin alanı. İkincisinin alanı 6 bölü 4. Üçüncünün alanı 6 bölü 16 falan o zaman. Bu şekilde devam edecek ve bu toplamı bulmak istiyorum ben. 6 parantezini aldım. 1 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 16 diye gitti. 6 duruyor. Çarpı. Şu işlemin sonucu neydi? 1 bölü 1 eksi r. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 4 arkadaşlar. Yani 6 çarpı 1 bölü 3 bölü 4. 6 çarpı 4 bölü 3. O da ne yaptı? 6 kere 4 24. 3'e böldük. 8 oldu. Tüm üçgenlerin alanlarının toplamı arkadaşlar.